Değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi HDP'ye dönük kapatma saldırıları, kapatma davası ve HDP'ye dönük saldırılar özellikle son günlerde iyice arttı. Bunun yanı sıra bu süreçte İzmir'de yaşanan olay, Deniz Poyraz arkadaşımızın katledilmesi ve HDP'ye dönük gerek siyasi alanda, siyasi mecrada gerekse çeşitli basın yayın organlarında hem kriminalize etme hem suçlu gibi göstermek gibi propagandalar. <coughs> Biz bunları iyi biliyoruz ki özellikle bu ülkenin ekonomide çökmüş, siyasette darmadağın olmuş, siyasal ahlakta darmadağın olmuş ve günlük tartışmaları, esas Türkiye'nin tartışması gereken, bu ülkenin çözmesi gereken sorunları ötelemek ve HDP'yi ön plana çıkarmak gibi bir dönemde bizler de Urfa'da bu tür saldırılara, bu tür yönelimlere karşı hem halkımızla bağımızı güçlendirmek, hem bu durumları halkımıza daha iyi anlatabilmek için mücadele ediyoruz, çaba gösteriyoruz. Ve bütün bu çabamız Türkiye halklarının iyiliği, Türkiye halklarının barış, huzur içerisinde yaşaması için. Bu çerçevede yarın, yani 14 Temmuz günü eş genel başkanımız Sayın Pervin Buldan ilimizi ziyaret edeceklerdir. Bu çerçevede hem partililerimizle, halkımızla buluşma, halkımızla sohbet etme, onlara hitap etme ve bunun yanı sıra çeşitli ziyaretler kapsamında bir programı vardır. Bu program yarın öğlen 13'te Karaköprü ilçe binamızda halkımıza hitap etme, Karaköprü ilçe programından sonra saat 16'da özellikle Balıklıgöl'den başlayan halkımızla tekrar buluşma, esnaf ziyareti biçiminde gerçekleşecektir. Bu programa özellikle tüm partililerimizi, arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Bu konuda kamuoyunu da bilgilendiriyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.